Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün aslında güzel bir içerik hazırlamıştım. Ee, sesi kaydı yapmamış. Ee, bundan dolayı problem yaşadım. O nasıl bir problem? Bütün e, hepsinden, e, kışladan, e, kara kışladan olan bütün askerlerin hepsini atıp, e, bu şekilde hepsini atıp, e, en son kalan, hani ölmeyenlerden bir tanesi, şey, kraliçe ve büyük koruyucu hariç olanlardan hangisi en son asker ölenlerden bir tane, ölmeyen askerlerden biri kalıyorsa o askerlerden basacaktım. O askerleri deneyecektim. Aslında böyle bir içerik hazırlamak istedim. Ee, bunu anlatıyorum çünkü bayağı bir geç oldu sevgili dostlar. Hani içeriği hazırlamak geç oldu. Yarın iş var. Ee, şöyle anlatayım. Burada fark ettiyseniz attım. Ee, ama şeyi yapamayacağım ya da farklı bir gün, yani bunu da yorumlarda belirtirseniz sev- sevinirim. Dilerseniz şunu bir göstereyim ilk başta. E, bütün askerler burada görüyorsunuz. Aşağı <laughs> sol aşağı, alt kademeye bir bakarsanız ne kadar çok asker var. Hepsini attım. Ee, işte golemi attım, laftazıyı attım, cadıyı attım, kral, kraliçeyi attım, dev var, e, balon var, büyücü var, şifacı var, ejder var, pekka var, barbar, okçu, goblin, hepsini attım. Ama sesi kayıda almamışım. Tam böyle montaja falan geçtim. Dedim hemen ayarlayayım, saat on ikide, öğlen on ikide atayım. Biraz da hani yemek falan yedim. E, çay falan da içtim. Lan bir baktım dedim montaja geçeyim, bir baktım ses yok. Eyvah dedim şimdi. Bir daha e, geç saat oldu sevgili dostlar. Bunu hazırlamak gerçekten hani şu an gece iki yatmam gerekiyor. Sabahta kalkıp işe gideceğim. E, o açıdan gerçekten e, problemler yaşıyorum. Onu da söyleyeyim. Biraz geç olacak ama bunu kesinlikle öğlen on ikiye yetiştirmem lazım. Hepsini attım. Hemen dilerseniz burada göstereyim. En son şöyle durduralım. E, iskelet kalmıştı. Şu an fark ettiyseniz iskelet yok gibi, şifacı kaldı ama şurada bir tane iskeleti göreceksiniz. Tek tek durduruyorum. Bak hala iskelet var. Burada görüyorsunuz. Cadı hala, şimdi cadı öldü. İskelet hala var. Bakın arkadaşlar, iskelet var. En ilk başta iskelet ölüyor, sonra e, şifacı ölüyor. O açıdan şifacı kazanmıştı. Ben de o zaman kraliçe yürüyüşü yaparım diye ama bir baktım e, iskeleti gördüm. Bak burada bir tane daha iskelet var. Bak yürüyor iskelet. Hala yürüyor. Bak şimdi öldü iskelet. İskelet e, yani cadılar kazanmıştı. En son cadılar ölmüştü. Ve ondan sonra ben de dedim ki o zaman şöyle bir şey yapayım. Yani sesli konuşmayı bu şekilde yapmıştım. Ben de şöyle yapayım dedim. Dedim ki e, cadıyla Şifacıyı deneyelim. Hemen şifacıyla cadıyı attık böyle. İlk başta kraliçe yürüyüşü yaptık. Hemen hafif burayı zoomlayalım. Sonra onun detaylarını böyle biraz daha konuşuruz. Bilmiyorum, içerik güzeldi. Ee, mesela iyi bir köye saldırdım. Dedim ki hani kötü bir köye saldırmayayım. Yani iyi bir köye saldıralım bakalım ne kadar etkili oluyor. Amaç bir şeyi denemek ya da üç yıldız almak değil. Amaç burada askerleri görmek. Ee, kraliçeyi büyük, e, kraliçe yürüyüşü yaptım ama bizim kraliçe beni bugün sattı ve harbiden beni yalnız bıraktı. Tam içeri gireceği derken sol tarafa kayma gereğini düşündü. Neye sol tarafa gidiyorsun anlamış değilim yani. Bu tarafa geliyor bir daha tekrar bak. Bıraktı oraya gidiyor. Lan oğlum kız, kadın gir içeri dedim ama işte gel dinletebilirsen bunu. Her şeyi attım. E, buralarda cadılar bu tarafa gitmişti. Burası aslında hani denemek amaçlı güzeldi ama sonuna getiremedim. Dilerseniz bir dört x yapalım. Burada da böyle gösterebilirim. Böyle gidiyor. Zaten şifacıların hemen hemen en son öldüğünü e, gör, görüyorsunuz zaten. yüzde kırk iki aldık ama iyi bir köy. Mesela onuncu veya gelişmemiş bir köyler olsa bu, bu askerler de e, ister istemez kesinlikle yıldız alıyor. Şimdi hemen burayı dolduralım. Şimdi evet. Her şey çok güzel galiba. Hemen hemen bütün askerleri aldık. Klan kalesinde asker yok çünkü şu an bulunduğum bir klan yok. Ha, onu da anlatayım. Ee, beni klana davet etmek istiyorsanız lütfen iyi bir klan olsun. İyi bir klan savaşları yapan bir klan olsun. Ee, ben de o klan savaşlarının e, sizin o güzel bilgilerinizi benim takipçilere ve beni takip eden dostlara göstereyim ki bak arkadaşlar bunlar böyle saldırıyor. Bizim arkadaşlar yani bizim takipçiler de üzerine bir şeyler koysun. Yani iyice gelişsin Clash of Clans'ta ve klan savaşlarında gelişmelerini istediğim için güzel bir klan savaşları çok tak, farklı taktiklerle savaş yapan arkadaşları da e, videolarını çekmek istiyorum açıkçası. O açıdan beni eklemek istiyorsanız, bana davet göndermek istiyorsanız Türk Bey yazan alt kısımda etiketim var. O etiketi yazın direkt arama kısmına şuraya yazdığım zaman direkt ben çıkarım. Buradan da beni bana davet gönderebilirsiniz sevgili dostlar. Onun da altını çizelim. Şimdi dilerseniz sevgili dostlar şöyle bir şey yapalım. Vallahi bayağı geç oldu arkadaşlar, kusura bakmayınız. Dilerseniz hemen bir eşleşme bulsun derken oğlum ganimet çıktı lan. Mesela belki bu köyü üçler miyiz ya? Bir deneyelim mi? Üçlemek ya biraz abartım olur bilmiyorum açıkçası ama denemekte yarar var gibi geliyor ya. Ama üçleme kavramı değil çünkü burada e, bütün askerlerin hepsini atmak zorundayım. Nasıl atacağım bilmiyorum. İlk başta golemi atalım. Ondan sonra bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım, bunu atalım. Bunu at. Abi atmak da zor ya. Abo.
Abi atalım da gitsinler ya. Aman Allah'ım. Abi atmak ne kadar zor. Orada da aynısını söylemiştim. Atamamıştım zaten. Duvar kırıcı. Tamam. Aman başka ne kaldı? Abi okçu, iyileştirme, büyük koruyucu, Allah'ın ne? Hepsini attım moruklar. Vallahi billahi. Asker kalmadı ki. Neyini iyileştirmesini attım, neyini öfkesini attım. Abi atmak zor zor. Vallahi zor ya. Ha, ölü köy değilmiş bu arada. Çalışan köymüş. Ben pasif kö- köy sanmıştım ama değilmiş. Ama bu arada yine de bir kesinlikle yüzde altmışa doğru giderim gibi geliyor. Çünkü e, şifacılar var burada. Burada Pekka'yı var. Pekka'yı koruyan e, kesimler var. Buradan kraliçe e, iyi bir noktaya gidiyor ama kraliçe büyük ihtimal e, ölecek. Hemen kraliçe ölmesini gösterelim derken aman Allah. Tamam öldü. Hemen buraya bir geçiş yapalım. Abi şifacı kime çalışıyorsun oğlum? Biraz şeye çalış. Pekka'ya çalış. Vallahi dünya tolu yapıyordu kara iksiri. Ya keşke şuradan atsaydım ya. Kara iksiri alırdık tüh. Vallahi billahi gitti kara iksir. Gitti gitti gitti. Ulan kara ulan bu kara iksir kaçar mı ya? Bu arada var ya sevgili dostlar yirmi bin, e, yirmi yirmi beş bin kara iksir vardı. İşte bu cadıları falan kullandım ya. Harbi şeyim de gitti yani, kara iksirim de gitti. Bir de bana kara, bana inanılmaz kara iksir lazım. Klan kalesinde e, pardon geliştirme. Of bu ne lan? Şurayı görüyor musun? Abo şuraya bak. Şurayı görüyor musunuz? Değil mi? Enteresanmış vallahi. Şuraya bak. Kaç tane asker var. Bayağı asker var. Şimdi e, amacım şöyleydi sevgili dostlar. E, laboratuvar, yani kara iksir lazım diye söylemiştim ya. Kara iksir herkese lazım. Hanım kara iksir önceliktir yani. Altın, iksir bunlar hikaye. Kara iksir şahane derler ya tabiri caizse. Çünkü kralı yükselteceksin, kraliçeyi yükselteceksin, laboratuvarda geliştireceksin. E, dev bittikten sonra ben devi bittikten sonra hani iksirin durumuna göre ya madenciyi yükselteceğim ama anket yapmıştım. Ankette Valkyrie'yi yükseltin demişlerdi. E, ben diyorum ki Valkyrie aradan çıksın, e, beşinci seviye yapayım. Çünkü gerçekten dördüncü seviyede e, dokuzuncu köyler için etkili. dördüncü seviye Valkyrie, e, dördüncü seviyede pardon dokuzuncu seviye köy binasında etkili ama e, ben onuncu köyde etkili olmasını istiyorum. on birinci köyde etkili olmasını istiyorum. Orada Valkyrie'leri kullanamıyorum ve aktifliğini göremiyorum açıkçası. O da benim hakikaten canımı sıkıyor. E, bunun üzerinde birkaç tane daha metotlar var. O metotları üzerinde e, deniyorum. Farklı farklı metotlarla size ne karşı karşıya geçtireceğim, göstereceğim onları da. Keyifli olacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, şöyle yapalım dostlar. Bu artık e, aslında en son öleni gördük mü ya? Ben onu... Aa, Pekka öldü değil mi bu sefer? Öyle mi olmuştu ya? Değil mi? Şifacı. Yok. E, büyük koruyucu. Yok. Oğlum kim öldü lan en son? Onu da buradan görelim.
Ama işte askerlerin hepsini atamıyorum ki. Sıkıntı o. Belki hepsini aynı anda atabilsem müthiş olacak ama atamıyorsun. İşte tabletten deniyorum bunu. Evet, sadece P K kalmış. Aynen, sadece P K kalmış. Bunu da buradan görmüş olduk. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Bu arada sevgili dostlar, size çok teşekkür ederim. Bu like konusunda gerçekten, e, beni mutlu ediyorsunuz. Eski gücüme e, tekrar geliyorum ve bu açıdan gerçekten teşekkür ederim. E, beş yüz istedim, bin verdiniz. bin istedim, bin beş yüz like verdiniz. Harbiden adamsınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever